Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın Seyran ve Ferit arasında filizlenen aşk magazinin gündemine bomba gibi düşmüştü biliyorsunuz. Ekranların sevilen yüzleri ve genç oyuncular arasındaki filizlenen bu aşk hayranları bir hayli heyecanlandırmıştı. Fakat herkesin tepkisini çeken bir durum daha vardı. Afra Sarıçoğlu'nun Mert Ramazan Demir'le birlikte olduğu iddiası herkesi şok etmişti. Bu duruma tepki göstermeyen kalmamıştı. Her ne kadar Afra Sarıçalı ve Mert Ramazan bu ilişki ihtiyalarını açıklamayı yapmasa da yaz aylarında çekilen bir fotoğraf her şeyi açıklığa kavuşturdu. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.